Yapımında büyük emeği geçen Sami Çalmıcı abimize, Sezgin Çalmıcı kardeşimize, Lisan Çalmıcı abimize, Ali Çalmıcı abimize, belki bilmediğim diğer abilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Oğlum pilav yiyecek mi? Pilav. Gel kucağıma, gel kucağıma otur. Şu abi şuna bir pilav ver.
Dün akşam köyde okulun bahçesinde çok güzel bir gece geçirdik. İnanın çok mutlu oldum. Sizlerin de mutlu olduğuna inanıyorum. İnşallah bu program sürekli her yıl devam edecek. Sizlerden manevi desteği çok şükür gördük. Bunun için çok mutluyum. Bunun devam edeceğine de inanıyorum gönülden. Sizlerden tek bir ricam var.
Şurada şurada.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Aidat konusunda bizlere yardımcı olmanız. Biliyorsunuz sizlerden toplamış olduğumuz şu ana kadarki aidatlar yollarımıza gitti. Bundan sonra da diğer yollarda çalışmalar devam edecek bayramdan sonra. Bir ay içerisinde köy içi yollarını bitirmeyi planlıyoruz. Lütfen İstanbul'a gittiğimiz zaman, kapınızı çaldığımız zaman bizlere destek olun. Hiç önemli değil, az veya çok. Bizleri boş çevirmeyin. Biz de köyümüz için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışalım. Tekrar bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Gününüz, şenliğiniz neşeli, keyifli olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.